Ben Mustafa Tuğrul, heykeltıraşım. Genellikle metal malzemeleriyle çalışıyorum. Bu proje aslında Doğuş Otomotiv tarafından bana ilk iletildiğinde gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü benim de daha önce yapmadığım bir projeydi. Hem Cumhuriyetimizin 100. yılı olması hem de Atatürk portresi olması benim için ayrıca bir önem taşıyor. Aslında bu projeyi bir kenara bırakırsak Atatürk'ün bende uyandırdığı hisler gerçekten bambaşka. Çünkü milletinin bağımsızlığı için her şeyini ortaya koyan böylesine bir lideri anmak beni ayrıca gururlandırdı. Öncelikle böyle bir projeyi yapmak için Atatürk'ün resimlerini araştırdım. Yapacağım projeye en uygun olanı seçmeye çalıştım. Seçtikten sonra da bunun bir çizim taslak aşaması oldu. Çizimin sonrasında bir de konstrüksiyon aşaması oldu. Konstrüksiyon aşamasında bu rölyefin bir levha üzerine yerleştirilmesi gerekiyordu. Çeşitli metal malzemelerle bu levhayı tasarladım. Onu yaptıktan sonra da bulduğum resmi levhanın üzerine çizdim. Onu çizdikten sonra da bu seçtiğimiz 100 özel parçayı birbirinden farklı yerlere yerleştirmem gerekiyordu. Bunun farklı hesaplamaları oldu. Çünkü her parça her kısma uymayabiliyor. Özellikle portre kısmında detaylı bir çalışma yapmam gerekti. Gerek kaynak gerek vidalama yöntemiyle seçtiğimiz bu 100 özel parçayı levha üzerine yerleştirdikten sonra portre yavaş yavaş çıkmaya başladı. Resim yavaş yavaş ortaya çıktıktan sonra ardından bunun bir boyama süreci oldu. Portrenin göz rengi, ten rengi, arka plan rengi ve kıyafetinin rengi. Bu işlemi de uyguladıktan sonra artık iyice ortaya çıkmaya başladı. Bu aslında çok farklı bir projeydi. Çünkü aslında tam olarak ne resim değil ne de heykel değil. Bir rölyef çalışması. İkisinin bir arada bulunması gibi bir şey. Bu işe uzaktan baktığımız zaman aslında sanki bir postermiş gibi, bir Atatürk resmi gibi algılanıyor. Fakat izleyici yavaş yavaş işe yaklaştığında aslında onun bir rölyef olduğunu anlayacak. Üzerindeki parçaları tek tek görebilecek yakından baktığı zaman.
Cumhuriyetimizin 100. yılı olması ve Doğuş Otomotiv'in de bana verdiği destekle beraber böyle bir projeyi yapmak, Türkiye'de bulunan genç bir sanatçı olarak beni ayrıca duygulandırdı. Ve Atatürk'ün sanata ve sanatçıya verdiği değeri de gerçekten çok iyi biliyorum. Bunu da bilerek böyle bir rölyef ortaya çıkarmak beni ayrıca onur etti.